İbrahim Sümer'le Ruhun Şifası'nda Ruha Şifa Sohbetlere hoş geldiniz. Ruha Şifa Sohbetler serimizde bugün Ayper hocamız var. Ayper hocamızla bugünkü konumuz bağımlılık. Geçenlerde aile toplantımızda ki YouTube yayınlarında görmüşsünüzdür. Üzerine konuştuğumuz istenilen konulardan bir tanesi de bağımlılıktı. Ayper hocamız bu konuda çok yetkin bir hocamız. Kendisine ben çok güveniyorum. Birçok konuda birçok derinliği var. Öncelikle bu birçok konuda birçok derinliğini birazcık açıp Ayper hocamızı kısaca tanımış olsaydık hocam neler söylerdiniz?
Merhabalar hocam. Tekrar herkese merhabalar diyorum. Hoş geldiniz bizi izlemeye de. Ben birazcık ufacık kendimi tanıtayım. Davranış bilimleri uzmanıyım. Bunun yanında profesyonel koçum. Uluslararası Koçluk Federasyonu'nun ICF'ten aldığım bir akredite gelişim koçuyum. Tabii bununla birlikte NLP ve Kuantum Master'ım. Onun için bugün de bu konuyla ilgili, bağımlılıklarla ilgili hem kuantum alandan hem NLP'den baz alarak böyle bir açılım yapmak istedim. Herkese acaba biz sonuçlara niye eremiyoruz veya istediklerimize niye ulaşamıyoruzu buralardan anlatmak istedim. Birçok sosyal sorumluluk projelerinde de yer alıyorum. Oralarda da birçok kalbe dokunarak nerelere gitmek istiyorlarsa oralara gidiş yollarında yine bağımlılıkları aslında açarak, korku alanlarımızı bir şekilde bularak isteklerine ulaştığımız noktaları onlarla da çok yaşıyoruz ve güzel de dönütler alıyoruz. Burada bu konuya değinmek istedim hocam.
Çok güzel, harika. Sen söylerken dikkatimi çeken şeylerden birisi şu oldu: sosyal sorumluluk projeleri. Burada mesela sosyal sorumluluk projelerinde bağımlılık bağlamında nasıl bir akışla karşılaşıyorsun ve nasıl bir çözümle ilerleyerek nasıl sonuçlar alıyorsun? Kısaca sormuş olsam neler söylersin?
Güzel bir soru sordunuz hocam. Çünkü aslında en can alıcı nokta deprem bölgesindeki deneyimden bahsetmek istiyorum. Oraya yaptığımız uzun süredir hala devam ediyor. Bin Yaprak Projesi'nde kolaylaştırıcı koçum. Ve orada deneyimlerimizde gördük ki o depremden sonra bize geldiklerinde tabii ki aşırı bir korkuları vardı. Tabii korkunun diğer bir süreci de umutlarını yok etmişlerdi. Umutları olmayınca da yapılacak hiçbir şeyleri yokmuş gibi o umutsuzlukla cebelleştikleri ve çok fazla hüzünle karşılaştığımız tablolarla karşı karşıya kaldık. Buradaki süreçte şöyle bir şey izledik. Dedik ki umudu nasıl aşılayabiliriz? Geçmişlerinde başardıkları bütün o başarılarını önlerine sunacak teknikler sunduk. Ve tabii bu tekniklerin arasında da yine kuantum alandan Sizlerin frekansları şu an ne durumda dedik. Frekanslarını bulduk ve frekanslarını yükselttiklerinde de ne noktaya gidiyorlar? Bir de orayı göstererek öyle bir yol haritası çizdik ki o yol haritasında gördüğümüz şu oldu. Biz gerçekten de yaşadığımız her değişimi aslında bir hayır olarak görmemiz gerekiyor moduna vardığımız bir noktaya geldik. Tabii ki kolay olmadı. Birçoğunda bunu başardık, bazısında daha yavaş yavaş ilerledi. Ama gördüğümüz sonuç güzel sonuçlardı. Çünkü umutlarını tekrar ellerine almışlardı. Ve teknikler işe yarıyor mu dediğimizde çok işe yarıyor. Yaparsak ve uygularsak. Bu da çok önemli bir nokta.
Kesinlikle. Bu bağlamda hocam nacizane benim de online'dan bazı çalışmalarım oldu. Biz biliyorsun pandemiden sonra artık online'da birçok çalışmanın yapılabildiğine şahitlik ettik ve bu süreç içerisinde özellikle eski depremlerde ben şey yapıyordum. Hani Antalya bölgesinde ise gidip bizzat seanslarını yaparak sosyal sorumluluk bağlamında çalışmalar yapıyordum. Bu arada ben de böyle araya girdim ama daha sonrasında baktım ki bizim ulaşabiliyor olduğumuz alan biraz daha genişledi.
Çok iyi yaptınız hocam.
Daha sonra şöyle bir karar verdim. Şey yapmadım, sosyal medyadan aleni bir şekilde yazmadım. Sadece dedim ki birlikte seans yapıyor olduğumuz dostlarımıza varsa eşiniz, dostunuz yönlendirebilirsiniz. Nasıl bir şey oldu biliyor musunuz hocam? Bir günde 18 tane seans yapmıştım mesela online'dan ve 18 tane travmanın tamamen göçtüğü bir süreçten bahsediyorum. Hepsinin geri bildirimleri böyle. Yani inanamamıştım. Ben de inanamamıştım kendi adıma. On binlerce seans deneyimimiz oldu şu ana kadar baktığında ki biz eski olmamızdan kaynaklı adet biraz daha yüksek olmuş oluyor tabii. Yani tarihlere bölünce 10 küsür yılda gayet normal olmuş oluyor yani seansa dedi. Oralarda bu anlattığın şeylerin yansımasını çok fazla gözlemledim ve bunun üzerine tahminim şimdi konuşuyor olacağız. Ben birkaç açıdan da yani yayından önce aklıma gelmemişti, böyle bunları not aldırmamıştım ama birkaç açıdan ne çağrışırsa onları konuşalım istiyorum. Bu işin biliyorsun bir biyo kısmı var. Yani bizim biyolojik yapımızın davranışımıza dökülüyor olduğu kısım var. Nöron aktivitesi tarafı var bunun içinde. O nöron aktivitesinin çağrışımını hızlı bir şekilde neyle buluşturduğu ve bunun bir mekanizma olarak bizi nereye sürüklediğinin anlaşılması konusunda bir şeyler söylemiş olsaydın neler söylerdin?
Hocam ne güzel söylediniz, çok güzel bağladınız. Bu arada tebrik ediyorum. Yaptığınız o başarıları gerçekten önünüzde eğiliyorum. Muhteşem dokunuşlar sergilemişsiniz.
Yüzlerce hocam, en son depremden sonra yüzlerce, nasıl böyle biliyor musun?
Harika.
Normalde sorumluluğum olan 20 küsür tane kişi var haftalık. Gündüz işinde çalışmaya da devam ediyorum. Yıllık iznimden aldım hususi. Sonra orayı böyle peşi sıra ekledim. Günlük 15, 17, 18 seanslar böyle.
Şey var mesela, yeni diksiyon eğitimi alıyorum ben. Diksiyon eğitiminde hocamız şöyle bir örnekleme yaptı, çok güzel. Dedi ki mesela tiyatro sanatçılarının 3 gün arda arda oyunu sergilediğini ve hiç yorulmadan devam edebildiğini gözlemlemişsinizdir gibi bir şey söyledi. O direkt isimleriyle örnek verdi, ben o kadar usta değilim şimdi hepsini hatırlayamayabilirim. Ben oradaki alınacak dersten bahsediyorum. Şimdi geriye dönüp baktığımda günde 17-18 seans yapıp hayatına normal devam ediyor olma. Çünkü onu yapıyorum gün içinde. Akşam da normal seanslarımı yapıyorum. Normal seanslarım da akmaya devam ediyor tabii ki. Onunla birlikte eklediğinde 20 küsür tane seans yapmış oluyor. Bunların hepsini yaparken ben kısmen düştüğüm, biraz düştüğüm zamanlar oldu. İnsanız, normal. Bununla birlikte sürdürülebilirliği de devam etti. Yani biraz daha böyle kendimi koruyabilir miydim? Evet. O vakitte bunu kendime sordum ve dedim ki yani yaşanan onca şey varken sen de biraz düşsen ne olur sanki dedim yani. Böylece o şey.
Belki gücünüz orada geldi hocam. Yani gücü oradan aldınız. Sen de orada düşsen ne olur da.
Evet, evet. Ben dedim bu normal dedim yani. Hani bu olacak. Sorana edene bu normal <laughs> diyordum sadece. Bu normal. Bu normal. Şu anda harikayım falan demeyeceğim yani. Bu normal. Bu olacak. Bu kadar olacak.
Ama
Bunu da anlayabilmek çok değerli diye düşünüyorum.
yok. Hocam ama burada ben parantez açmak istiyorum. Hani çok mütevazi olmaya da gerek yok. Çok ciddi bir seans sayısı. Hani belki bilmeyenler için şöyle ufacık açayım. Bir 4 seans bile günde ağırdır yani. Ağır bir seans sayısıdır. Ki yani hocamın bahsettiği 18 rakamı, 18-19 çok ciddi rakamlardır. Çok büyük bir şeye hizmet etmişsiniz hocam. Yani gönlünüzden gel zaten kocaman yüreğinizle, herkese dokunuşunuzla hepimiz şahidiz.
Evet. Allah. Ben seans almak için kendini açan, yönlendiren, bu şekilde biz ruhuyla akışta buluşabildiğimiz dostlarımızın hepsine teşekkür ediyorum.
Teşekkür
Onlar olmasa ben hiçbir şey yapamam hocam, sen hiçbir şey yapamazsın. Yani biz sadece kendine izin verildiğinde bir şey yapabiliyoruz. Aksi takdirde bizim yapabildiğimiz çok bir şey yok. Bununla birlikte biz çok uzmanız, çok güçlüyüz, çok iyi yapıyoruz da demiyoruz. Hepimiz bir yolculuktayız. Elimizden geldiğince birbirimizin elini tutan böyle dostlarız yani, bu kadarız yani, aileyiz yani baktığın zaman.
ederim. Birlik oluşuyor değil mi hocam? Birlikten kuvveti doğuruyoruz.
Şükürler olsun.
Çok güzel söylediniz. O zaman hocam sorunuza devam ediyor olayım izin verirseniz.
Lütfen, lütfen.
O güzel bir soruydu. Buradan daha anlaşılabilir halde geçiş yapabiliriz aslında. Tüm izleyenler için şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında bizler belli bağlamda yine 0-6 yaştan bir örnekle başlayacağım. 0-6 yaşta nöron ağlarıyla belli şeyleri biz oluşturuyoruz. Bu nöron ağları nedir? Aslında sinaps bağlantıları dediğimiz bir glia hücrelerimiz var. Bu glia hücrelerimiz bizim bir incecik saç teli gibi bağlantı kurmaya hazır gelen böyle nöronlar ve glia hücreleri de sinir hücreleri yine. Bunları destekleyen belli sinir hücreleri var. Yine düşündüğümüzde tekrarlardan, tekrarlardan sürekli gelip bağlanıyor ve o tekrarlar oradaki o incecik halkayı çelik gibi bir halat haline getiriyor. Yani bizim o tekrar dediğimiz bölümde artık kuvvetleniyor ve hani bir kol kası geliştirir gibi o bölümü geliştirip artık oradan devam etmemize, oradan yol almamıza sebebiyet veriyor. Şimdi buradan şöyle bir şeye geçelim. Bu bağımlılıklar dediğimiz bölümde isteklerimize ulaşamıyoruz ya. İşte isteklerimize ulaşamadığımız bölümde de sürekli kendimize yapamam, başaramam, bana zaten gelmez ki, evlenemem. Buyurun hocam.
Burada ince bir noktaya giriyoruz. Psiko tarafına giriyoruz. Buradaki söylüyor olduğun şeyler yaşam deneyimleri veya deneyimlemedikleri, kendileri veya başkaları gelmiş olan o baskının sonucunda ortaya çıkan biraz anlamsızlık gibi olmuş oluyor yani baktığın zaman. Lütfen devam edin.
Çok güzel, anlamsızlık gibi oluyor ama orada onu öyle bir bilemiyor ki onun doğru olduğunu zannettiği için yine orada kendi kendine aslında yok eden bir mekanizmayla hayatta var olmaya çalışıyor. Bakın burası çok önemli.
Evet.
Var olmaya çalışıyor. Ne kadar eforlu. İşte burası bizi yoruyor. O yoran kısımda ben ne yapacağım acaba, niye hayatım bu döngüde gidiyor'nun sorusunun cevabı şurada. Nasıl değişebilirim? Yani aslında değişmeyi çoğu kişide görüyorum hocam. Siz de deneyimliyorsunuzdur. Değişmek istiyor ama sadece reklamını yapıyor. Gerçekte içte onu istemiyor. Yani orada var olmuyor, seçmiyor. Biraz evvel bir şey söylediniz hocam. Biz evet bir şeyler yapıyoruz ama karşıdaki istemezse, seçmezse biz bir şey yapamıyoruz dediniz. Ne kadar önemli bir tınıydı orası. Evet, karşıdaki sadece değişmek isterim diye reklamını yapıyor. Ben hayatıma iyi şeyleri çekmek isterim ama arkadan baktığınızda ben iyiyim şimdi, rahatım, hiç beni ellemeyin, ay yeni şeylere gelemem ben şimdi, lütfen beni bozmayın dercesine bir içteki sesle o yeni o değişim bölümüne geçmeye adım atmıyor. Adım attığımızda yeniden sistem oluşturulacak. Her adım attığınızda o glia dediğimiz sinir hücresi gelip bağlantıyı kuracak ve artık çelik gibi o zırhla o halat olacak, çelik halat ve eski sizdeki yapamamlar, başaramamlar dediğiniz bölümler elveda dediğimiz bir bölüme geçecek. Siz gerçekten artık bir şeyleri başardığınız bölüme aa, merhaba diyeceksiniz. Şöyle açıklayayım. Tabii ki bu hemen olacak ya da bir sihirli değnek gibi düşünmeyin lütfen. Tabii ki birazcık emek istiyor. Her şeyde olduğu gibi. O yüzden burada emek için öncelikle hocam burası çok önemli. Fark etmemiz gerekiyor. Yani o fark ettiğim bölümde aslında ben değişim için bir start düğmesine basabilirim. O yüzden de biz diyoruz ki önce bir fark edin. Neyi fark edelim? Yani burada neyi fark edelim? Fark edeceğim, yapamam dediğim noktada evet ben bunu kabullenmişim, doğru. Neyi? Korktuğum alanları fark edelim arkadaşlar. Yani o kadar önemli ki yapamam dediğiniz her şeyin altında o sizin gerçekte bu hayata geldiğinizde o varoluş sebebinizdeki gücünüzü yok etmiş oluyorsunuz. O kadar güçlüsünüz, o kadar muhteşemsiniz ki. Orayı bulduğunuzda işte o fark etme noktası diyor ki hadi şimdi harekete geç. Ha fark ettim, hala oturuyorsam yine bir değişim yok. Fark ettim, aksiyon aldıysam işte değişime giden köprüyü oluşturmuş oluyorum. Değil mi hocam?
Kesinlikle harekete geçmek gerçekten çok değerli. Burada bir takım ölçümlemeler yapılabilir mesela. Kişi kendi içinde yapabilir. Öğrenme seviyeleri diye bir çalışmamız var bizim. Bununla ilgili daha önceden YouTube yayınlarımız da var. Kısaca bakalım mı öğrenme seviyelerine? Kişi nasıl ölçümleme yapacak mesela?
Çok güzel olur hocam.
Bana göre baktığımızda yani davranışı dönüştürebilmenin sistematiğinde eğer bir kendimizi gözlem yapacaksak ve bir böyle bir ölçüt koyacaksak, kontrol edeceksek ve sonuna ulaşmakla ilgili bir süreç yöneteceksek bunu yapabiliriz. Bilinçsiz yetersizlik. Hiç haberi yok kişinin. Hiç haberi yok. Yani bu çok yerde konuşulmuş olabilir. Şu an bu noktada geldiği için söylüyorum. Buradan da birkaç adım daha çalışmamız olacak. Sonra ne var hocam? Bilinçli, yani duydu. Mesela ben davranışımı dönüştürebilirim cümlesini duydu. Nasıl? Bilmiyor. Bilinçli yetersizlik. Yani duydu ama konuyla ilgili bir bilinci yok. Bir sonraki adım ne? Bilinçli yeterlilik. Ne yaptı? Artık onunla ilgili bir şeyler öğrenmeye başladı. Burası, yani burayı yine ikiye ayırırsak bir teorisi bir pratiği var yani burasının. Pratiğe döndükçe buradan yukarıya geçiş var. Pratiğe dönmezse buradan yukarıya geçiş yok. Yani bu noktada bir anahtar var tam ortada. Burada teori pratiğe, teori pratiğe döne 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 burayı ne yapacak? Bilinç dışı boyuta taşıyacak. Bilinç dışı boyuta bir şeyi taşımak istiyorsan o zaman bilinç dışı yeterlilik yukarıda. Oraya taşımak istiyorsan bu ne demek? Artık otomatik pilotta yapabiliyor olma becerisi geliştirmek demek. Buraya geçmeyi düşünen kişi burada ne yapacak? Bir model geliştirecek. Bu modeli geliştirmekle ilgili biz biraz önce yayından önce bir konu konuşmuştuk. Hatta business coaching'de, executive coaching'de, yönetici koçluğunda, sales coaching, satış koçluğunda ve small business coaching, KOBİ koçluğunda özellikle bize her birinde ayrı ayrı anlatılan bir konuydu hocam o. Be artı do eşittir have. Olmak, yapmak, sahip olmak söylediğiniz şekilde. Bu arada bunu hocam bugün önce söyledi. Ben sonradan eğitimleri hatırladım. Biz baştan muhabbet ettik kendisiyle. Ondan çıktı yani konu. Ben direkt anlatıyor değilim. Bunları ileride Kuantum Liderlik diye bir serimiz gelecek inşallah.
Fark ettim.
Orada biraz daha detaylı olarak business seviyede anlatıyor olmaya niyet ediyorum. Böyle bir kanalda orada var. Böyle açtık. Hatta küçükten ön hazırlıkları da başlıyor inşallah. Buraya geçmeden hocam küçük bir şey daha derinleşelim istiyorum.
Hayırlısı olsun.
Bu söylediklerimle ilgili söyleyeceğim bir şey varsa alabilirim. Birkaç tane daha derinleşmek istediğim konu var.
Yok, sadece o 4 basamak çok önemliydi hocam. İyi ki onu belirttiniz. İşte o otomatiğe giden kısımdaki basamaklarda ilkinde fark edin bakalım, hani o dediğiniz bölüm. Fark ettiysek yani ben hep ona şey diyorum hocam, onu söyleyip siz devam edin lütfen.
Evet.
Bulunduğu konumdan memnuniyetsizliğini bekleriz biz kişinin.
Memnunsa yapacak bir şey yok o kişi. Yani o birinci basamakta memnuniyetsizse okey, açılıma gelmiştir. Evet.
Harika hocam. Geçen de biz yayında şey demiştik ona, rahatlık alanını birazcık rahatsız etmedikçe bir üst level'a geçiş mümkün görünmüyor.
Evet. Evet.
Burası çok değerli. Buranın üstünde bir tane daha madde var hocam. O da ustalık dediğimiz bir yer. Buna da şöyle diyoruz. Bilinç dışı yeterlilik üzerinde bilinçli yeterlilik sahibi olmak. Artık burası bu konunun öğretmenleri, mentörleri, bu sürece eşlik edebilenleri, yol gösterebilenleri, bir şekilde onun da ayağa kalkmasına yardımcı olabilenleri olmuş oluyor. Burada böyle bir noktamız daha var. Her yerde bahsedilmez.
İşte orada
Çok önemli bir noktadır yani bak.
kesinlikle çok önemli, çok güzel hocam açıklamalarınız. Burası o kadar kıymetli ki cebinize hakikaten doldurun. Orada işte ah tamam dediğiniz ve en kolay alandan hareket ettiğiniz, hani hocam hep bahsederiz ya, o akış deneyimi dediğimiz akışta oluruz yani. O akış da artık yapabildiğiniz.
Hocam akış dedi. ICF onaylı mutluluk koçuyum ben aynı zamanda biliyorsunuz.
Evet, biliyorum, biliyorum.
Akış deyince benim aklım o tarafa doğru bir gidiyor. Allah'ın izniyle onları da derinleşeceğimiz zamanlar gelir. Ben bir tane daha soru soracağım.
Evet.
Sonra bu üçüne de kısa kısa değinelim ve inşallah tamamlayalım akışımızı.
Tamam hocam.
Sosyal açıdan bakıyor olduğumuz zaman nasıl görünüyor bağımlılıklar?
Hı hı. Bağımlılıklar hocam aslında başkalarından aldıklarımızı ve onlara uyum sağlamak için daha çok yaptıklarımızı kapsıyor. Bu bir. İkincisi de kaybetme korkularımız var mesela. Yani şöyle açıklayabiliriz onu da. Ne kadar onsuz yapamam dediğimiz noktalar varsa, işte onsuz yapamam dediğimiz noktalarda sınanıyoruz. Bunlar nedir? Şöyle bir bağlantı kurayım. Sistem biz doğarken der ki sen çok güçlüsün. Bu gücümüzü kaybettiğimiz noktada birilerine bağımlılıklarımızdır. Birilerine, bir şeylere. Yani hem soyut hem somut kavramlar olarak düşünün lütfen. Eğer bunlara ben yapamam gözle bakarsanız sistem diyor ki aa gücünü kaybetmiş. Bir dakika diyor. O zaman diyor gücünü tekrar hatırlatmak için o bağlandığı kısmı elimizden alır. Bir şekilde onunla bizi sınar. Der ki o yokken de sen harikasın, o yokken de sen çok güçlüsün. Vurgusuyla mesajlar gelmeye başlar. Tabii biz bu mesajlara hep şöyle bakarız. İşte üzülürüz, şikayet alanında kalırız ve belki de isyan etme noktasına, yani hiç kimseyi götürmesin Rabbim ama o isyan etme noktasında da buluştuğumuz kısımlar oluşabiliyor. İşte burada şu kısım çok önemli. Nelere daha çok bakıyorsunuz ben onsuz yapamam dediğiniz? Bir kere bunları bir cebinize alın. Hakikaten burada yazın. Ben bunsuz yapamam dediğiniz şeylerde ne kadar geçmişte sınandınız? Geçmişe baktığımızda evet ben buna tutunmuştum ama bu hayatımdan gitti. Yani o giden şeylerin aslında senin gücünü eline almak için gittiğini varsayabilirsin. Buyurun hocam.
Ben bir yerde şey okumuştum. Bağımlılığın kontrol kaybı olduğu ile ilgili bir derinlik var. Şimdi şey eşleşiyor kafamda.
Bir şeyleri kaybetmek korkusu, kontrolü kaybetme sonucuyla eşleşiyor. Birilerini, bir şeyleri, bir şeylerin varoluşunu kaybetmekle ilgili bir korku, bu giderilirse o zaman kontrolün kaybolmasıyla ilgili durum da düzelecekmiş gibi görünüyor.
Evet. Çok güzel bir yerden vurguladınız hocam. Muhteşemsiniz.
Buradan da akış ortaya çıkabilir inşallah o zaman.
Çok da rahat çıkar. İşte orada aslında o kontrol dediğimiz, o mükemmeliyetçilik dediğimiz, o hani melimalılar hocam, olmalı, yapılmalı dediğimiz her nokta, lazımlık alanları dediğimiz, muhtaciyet alanları dediğimiz her nokta hayatımızda bizi tıkayan ve isteklerimize götürmeyen nokta. Hani deriz ya, bir araba istiyorum, bir türlü olmuyor. Bir ev istiyorum, bir türlü alamıyorum. Çünkü sen şeye bağlamışsındır kendini. Ben nerede şu kadar maaşla nasıl ev alayım? İşte şu kadar maaşla ben bu arabayı nasıl alayım? Veya evlenmek istiyorsundur, bir türlü bir ilişki yaşayamıyorsundur. Ben evlenemem ki. Şurada bir örnek vermek isterim hocam size. Küçükken anne babadan gördüğünüz evlilik probleminden kaynaklı bir travma veya bir kod oluşmaz bir kişide. Belki bir komşusu geldi annenizin, babanızın evinize. Siz o yaşlarda ona etkilendiniz. Böyle 8 yaşlarına kadarki bir durumda veya 13 yaşa kadar. O çok etkilediyse sizi, o da sizle birlikte yürür gider. Orada bir korku oluşmuştur. Yani illaki anne babadan, ebeveynden beklemekte yanlışa düşmeyelim. Çevreden de almış olma ihtimalimiz yüksektir. Bunu da vurgulamak istedim. Sizin hocam var mı burada söylemek istediğiniz? Devam edeyim mi?
Harika. Söyleyeceğim bir şey varsa alayım. B'ye geçelim istiyorum.
Tamam, oradan o zaman ben oraya bağlayacağım. Yani şuradan pay alalım. İlk başta söyledik ya, nöronlar nasıl bir glia hücresi çelik halat oluyor. Ben aynı şeyleri tekrarlaya tekrarlaya, yani artık eskisi gibi düşünmeyip bugünden itibaren bir farkındalık oluşturun kendinize. Aa, ben negatif düşünüyorum. Evet hocam.
İnce bir nokta o zaman anlaşılabilirliğini artırmak için buraya eklemiş olalım.
Lütfen.
Daha rahat kavrayabilmek adına böyle düşünebilir dostlar. Bu birincisi elektriksel bir bağlantı var. Bir şey duydun, ilk defa duydun. Elektriksel bir bağlantı oluyor. Onunla ilgili biraz derinleşmeye başladın, tefekkür etmeye başladın, okumaya, dinlemeye, onunla ilgili bağlarını kuvvetlendirmeye başladın. Elektrokimyasala dönüyor. Daha sonra onunla ilgili deneyimsel bütünlüğün arttı, kuvvetlendin, kimyasala dönüyor. Bu şekilde bakıyor olduğumuz zaman söylediğin konu sanki daha rahat anlaşılacakmış gibi, değil mi?
Çok doğru. Kesinlikle.
Lütfen buyurun.
Kesinlikle hocam. Evet, böyle hem görsellemiş oluyorsunuz kafanızda. O çok güzel oturuyor. Öyle olduğu sürece de neyde yanılmayacağız? Ben sürekli evet burada negatif düşünüyorum. Bir dakika durduruyorum kendimi. Yani fark etme noktasına geldik. Aa, bir dakika benden kaynaklıymış. Hemen onu pozitife çeviriyoruz.
Yapa yapa. Biraz evvel sizin dediğiniz gibi hani döndürdünüz ya sürekli. Hani üçüncü basamakta.
Evet.
Tık tık, evet döndürdük döndürdük üçüncü basamak. Orada teori pratikte, aa evet, evet negatifmişim, pozitif olayım diye diye bir bakacaksınız ki aa ben artık sadece pozitifte ilerliyorum.
Teoriden pratiğe.
Otomatikman çalışıyor oluyor.
Harikasın hocam.
Buradan şimdi bağlantı kuralım mı hocam?
Lütfen.
Ol, yap, sahip ol. İşte bir şeye sahip olmak için biz tersten işliyoruz genelde.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Toplumun aslında biraz bize kolektiften gelen bir şeydi bu hocam. Sahip olmak öğretildi bize. Önce sahip ol dendi. Sonra yap, sonra ol dendi. Aslında tam tersiydi. Biz bu eğer denklemi çözersek bir yerlere varış noktamız çok kolaylaşıyor. Yani önce ol, sonra yap, sonra sahip ol dediğimiz hocam. Burada sizlerden bir şey rica edeceğim. Burada da kağıt, kalem alın elinize. Yazın. Ama şu yazma işini şuradan yapacağız önce. Önce sahip olduğunuz, olmak istediğiniz her şeye bakın. Nelere sahip olmak istiyoruz? Yazın bunları. Yazın, görün onu. Gördükten sonra bunlara sahip olan sizi de nasıl giyindiniz, nasıl davranıyorsunuz, nasıl düşünüyorsunuz, nasıl hissediyorsunuz? Bunları da yazın altına. Sonra o olduğunuz halinizi, o olma halini, yani o sahip olduğunuz o her şeyiyle o olma halinizi yazın. Sonra başlayın tam tersten. Artık olmuş olan sizle yaşayın. Yazdınız, çizdiniz. Ben evet, ev mi, araba mı, bir ilişki mi? İyi bir eş istiyorsunuz. Aa, yakışıklı, şöyle güzel giyinen, iyi, iyi yürekli, işte bonkör, neyse istediğiniz. Yazdınız, çizdiniz. Veya güzel bir araba sahibi olmak veya bir ev sahibi olmak. Şimdi artık bu saatten sonra o şekildeymiş gibi yaşayacağız. Hocam aslında burada ben mişli şükür diyorum bunlara. Şükürlerle ilerliyorum ben. Gelenler diyor ki şükrediyorum. Aslında şükretmiyorlar. Maalesef şükrü biz yanlış anlamışız. Çalışınca diyorlar ki ya şükretmiyormuşum ben, o zaman anlıyorlar. Ve ikinci aşamasıdır mişli şüküre geçiriyorum ben. Aynı burada olduğu gibi. Sanki o seninmiş gibi. Sanki sen onunla yaşıyormuşsun gibi. Artık o şekilde otur, o şekilde kalk. Mesela araba istiyorsun. Kapından çıkıyorsun evinin, arabana binecekmişsin gibi. O anahtarı aldığını, arabana binecekmiş gibi hareketler yaparak çık evden. Ve hani arabana bir aksesuar alabilirsin ufacık ufacık. Ya da görüp görüp alayım daha sonra diyebilirsin varmış gibi. Ya da ev istiyorsun. Evini düşünebilirsin. Evine bir halı almayı düşünebilirsin. Gibi gibi. Gerçekten onlar seninleymiş gibi olmak, yapmak ve sahip olmak noktasındaki şifre budur. Ve bu tezahürü getirir aslında hocam. Çünkü bizim tezahür ettirdiklerimiz aslında yine NLP'ye bir girelim mi ufacık hemen hızlıca.
Lütfen.
Anlattığımız, düşündüğümüz ve dile getirdiğimiz her şey bizim tezahür noktamızı oluşturur. Yani düşündüm ve karşımdadır. Çoğu zaman da fark etmem. Şimdi fark etmeye girdiğimizde wow derim. O wow efekti çıkar hemen.
Evet, ben düşünmüştüm, geldi. Aslında burada hani herkese sesleniyorum. Bence vardır, hani hatırlayın bir. Çok düşünürüz düşünürüz de aa arkadaşımı düşündüm beni aradı deriz. Bunu çok rast geliriz. Bakın orada yine tezahürünüz çalışmıştır. Yani ben yine tezahür ettirdiğim şeyi karşımda yansımasını aldım. O halde ben burada İbrahim Hocam'la buluşmam da benim yine düşüncemde vardı ki buluştum. Bu olmasaydı burada karşılaşamayacaktım. Yani biz enerji olarak birleştik. Nasıl? Yani frekans noktasına gelirsek, benim düşüncemle bir frekans noktasında bir dalga yayıyorum. O dalga aslında ben uyandığımda çıkıyor ortaya, değil mi hocam? Uyandığımız anda o güne nasıl baktıysam tık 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 tık, ona hemen anda senaryo bana hazırlanıyor. O yüzden diyorum ki ilk uyandığınızda 10 dakikada, yani ilk 10 dakikanız bir tetadasınız. Yani uyandığınızda hemen orada kurgulayın gününüzü. Ne istiyorsunuz? O gün size neler sunsun? Yani bizler istemediklerimizi konuşmaktan yorulmadık mı artık? İstediklerimizi alalım. Cebimize onlarla konuşalım, onları var edelim. İsteklerinizi koyun. O isteklerle de o gününüz öyle bir şahaneleşsin ki o lezzetinden, o tadından etrafınıza da yaymaya başlayacaksınız. Çünkü bizler genelde toplumumuzda rast geliyoruz. Çok şikayet alanlarını görüyoruz. Çünkü öyle uyandı. Öyle uyandığı için de onu yaymaya devam ediyor. Hadi hep birlikte durduralım. Ne dersiniz diyorum. Ben her gün kalktığımda hakikaten bu şekilde kalkıyorum. Ve kendim bir böyle meditasyon tarafında uyandığımda sadece bir kuşları dinlemek ya da bir manzaraya bakmak, kendime onlarla vakit geçirmek için bir vakit ayırıyorum. Telefonu elime almam. O bir saat kendimle uyandığım, kendimle vakit geçirdiğim bir andır. Tavsiye ediyorum. Burada tezahürü hızlandırırsınız eğer böyle yaparsanız. İşte tezahürü hızlandırmak demek olmak, yapmak ve sahip olmak noktasına sizi hızlıca taşıyor olacak.
Harikasın.
Umarım anlaşılabilir olmuştur.
Çok güzel oldu. Çok.
Çok sevindim, çok sevindim hocam. Daha çok konuşulabilecek bir konu, daha derin konuşulacak ama ufak ufak noktalarla böyle bir dönüt oldu gibi düşünüyorum.
Kuantum alanın nasıl çalışıyor olduğu ile ilgili farkındalığımızı kavruyor olmak çok değerli. Kuantum alan sondan başa çalışır. En son nasıl olmasını istiyorsak onu zihnimizde kurguladıktan sonra o hal üzere kendimizi taşıyıp ardından bununla ilgili yapmamız gerekenler konusunda aksiyonumuzu alıp bir sonrasında da o bağlamda olma noktasına gelmiş oluyoruz.
Çok güzel hocam. Hani burada kuantumla da bağlamış olduğunuz muhteşem, daha güzel anlaşılır oldu. Evet, kuantum aslında her alan kuantumdan işleyerek o titreşim noktasında var oluyor. Bir küçük bir şey söyleyeyim hocam. Bizler kendimizin aslında bir radyo frekansı gibi düşünürsek bir frekans yayıyoruz. O frekansla da eşleşen kişilerle yol alıyoruz. Hani çok kızdığımız kişiler aslında senin kendi frekansın. Bunu bilerek bak aslında hayata.
Bir 10 dakikadır falan aklımdan bir söz geçiyor. Onunla ilgili ayrı bir yayın mı yapsak, burada mı söylesem falan derken şimdi söyleyeceğim. Şöyle diyebilir miyiz?
Buyurun.
Yaydığımız frekanssız.
Güzel.
Nokta.
Çok güzel. Hocam o zaman ben de bir şey ekleyeyim mi hemen ona? Yaydığımız frekansız. Biz arabayız. Biz eviz. Biz iletişimiz. Biz sevgiyiz. Biz aradığımız her şeyiz. Yani dışarıda arıyoruz ya, aslında her şey biziz. Bilmiyorum anlaşılabilir oldu mu ama o enerjinin ana noktası sizden bağlamda söylemek istedim. Bir şeye baktığında sen hangi enerjideysen sana o şekilde hizmet edecek. Bunu eğer cebimize koyarsak, yani kırılmış bir şey varsa elimizde, senin kırık enerjin oraya yansıttı. Nelere kırıldın, nelere üzüldün, bak karşında da kırık olan şeyler sana hizmet etti. O şekilde hizmet etti. Çünkü onlar da sen. Herkes olduğu gibi.
Var olan tüm hizmetlere sonsuz şükran.
Çok şükürler olsun.
Var mı hocam sormak istediğin, eklemek istediğin, derinleşmek istediğin başka bir şey?
Hocam bir ana noktalara değindik. Hani bunlara derinleşmek için başka yayınlara eğer yine konuğunuz olursam çok güzel değiniriz hocam. Sizdeki dönüşlerle de sizin fikrinizle de çok güzel yol aldı aslında konular. Sadece küçücük bir şey söyleyeyim vedalaşırken. Kendinizi çok önemseyin bence. Kendinizden öte kimse yok. Çok güçlüsünüz. Sizler güçlü olduğunuz için burada yaşıyorsunuz, bu dünyada varsınız. Misyonunuzu bulmak için sessiz kalmayı deneyin. Sessiz kaldıkça bütün gerçekler çıkacak diyorum hocam.
Harikasın hocam.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Değerli dostlarımızdan ricalarımız. Birincisi, çok güzel akışlar geliyor. Uyguluyor olalım. Geriye dönüp adım adım not alarak da uygulayabiliriz. Şu an uyguladıysanız da harikuladesiniz. Yani müthiş. Bunun için tebrik ediyoruz sizleri. Uygulayarak ilerliyor olmak kesinlikle yaşamımızı dönüştürmekle ilgili çok değerli. Bir ricamız da eğer kanalımıza abone olmamışsanız abone olmanızı, dostlarınıza önermenizi rica ediyoruz. Böyle bir ivmelenmeye, desteğinizle birazcık da daha fazla insana ulaşmaya gayret ettiğimiz bir durum var. Bu bağlamda da desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız. Görüşmek üzere.